Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Sansür yasası ilk meyvesini verdi. İlk dava Kemal Kılıçdaroğlu'na açılıyor sevgili izleyenler. Kemal Kılıçdaroğlu Türkiye'deki uyuşturucu kullanımının ta dokuz on yaşındaki çocuklara kadar düştüğünü, uyuşturucu parasının, kara paranın Türkiye'ye birileri tarafından sokulduğunu, buna göz yumulduğunu, İstanbul'un içinde bir yerlerde uyuşturucu laboratuvarları kurulduğunu, ailelerin perişan olduğunu anlattı ve iktidardan bu sorunu çözmesini istedi. Ama nasıl çözecekler? İktidar buna çok sert tepki gösterdi. Yani o kadar sert tepki gösterdiler, o kadar abartılı tepki gösterdiler ki acaba diyorum Kemal Kılıçdaroğlu taşı çok mu doğru bir yere attı ki bu kadar çok gürültü geliyor? Ve Kemal Kılıçdaroğlu'na halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yaymak maddesi gerekçe gösterilerek siyasiler arasında ilk kez dava açılması istenmiş sevgili izleyenler. Peki Kemal Kılıçdaroğlu'na kim dava açıyor? Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarma Genel Komutanlığı dava açıyor. Diyorlar ki bize iftira atıyor. Ama elimizde o kadar çok kötü örnek var ki tabii ki kötü örneği genellememek lazım. Mesela narkotik polislerini yanına alarak uyuşturucu ticareti yapan savcı örneği var elimizde. Ya da uyuşturucu tüccarıyla boy boy fotoğrafları olan jandarma genel komutanı var. Bakın bu kötü örneklerin genellenmemesini istiyorsanız bu kötü örneklerle siz kendiniz mücadele edeceksiniz ve diyeceğiz ki ya her kasanın içinden çürük meyveler çıkar. Bak adamlar ne yapıyorlar? Mücadele ediyorlar. Uyuşturucuyla da mücadele ediyorlar. Uyuşturucu tüccarlarıyla da mücadele ediyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu'na kim dava açılmasını istiyor? Süleyman Soylu istiyor. Süleyman Soylu kim? Kendisini İçişleri Bakanı olarak tanıtan ama bütün suçlularla boy boy fotoğraflar olan harika bir fotoğraf albümü olan Breaking Bad Süleyman olarak da tanıdığımız şahıs. Ve Kemal Kılıçdaroğlu'na dava açılmasını istiyor. Yani kendisine bağlanan jandarma komutanlığına diyor ki dava açın. Kendisine bağlı olan emniyet müdürlüğüne diyor ki dava açın. Kim diyor bunu? Yanındaki şahıs, Süleyman Soylu'nun yanındaki şahıs bir nokta üç ton kokainle yakalanan uçağın sahibi. Kemal Kılıçdaroğlu'na dava açan jandarma komutanı kim? Fotoğrafta gördüğünüz üniformalı şahıs. Peki yanındaki kim? Yanındaki de Türkiye'de cinayetten hüküm giymiş ve bir şekilde kaçmayı başarmış. Birileri kendisine kaç demiş. Acaba kim kaç demiş olabilir? Sonra Gürcistan'a gitmiş. Gürcistan'da da kokainle yakalandığı için, bayağı yedi sekiz kilo kokainle yakalandığı için uyuşturucu ticaretinden tutuklanmış olan Galip Öztürk. Elimizde böyle fotoğraflar var. Elimizde korkunç veriler var. Elimizde korkunç istatistikler var. Türkiye'ye doğru yola çıkmışken yakalanan tonlarca kokain haberleri var. Türkiye'de Cumhuriyet tarihinin en büyük uyuşturucu operasyonları yapılıyor. Demek ki Cumhuriyet tarihinin en büyük uyuşturucuları geliyor Türkiye'ye. E o zaman sizin hiçbir suçunuz yok. Hiçbir suçunuz yok. E o zaman siz uyuşturucunun gelmesine mani olamıyorsunuz. Bu da bir sorun. Yani uyuşturucuyu siz getirmiyorsunuz. Uyuşturucu tüccarlarıyla hiçbir işiniz yok. Onlara kol kanat germiyorsunuz. Para gelsin de nasıl gelirse gelsin. Kara paraymış, kirli paraymış, uyuşturucu parasıymış önemli değil. Yeter ki para gelsin demiyorsunuz. Yani bu konularda son derece temizsiniz, aksınız, pirupaksınız.
E o zaman siz işinizi yapamıyorsunuz. Bu kadar çok uyuşturucu buna rağmen geliyorsa, sizin bu amansız mücadelenize rağmen Türkiye'ye bu kadar uyuşturucu geliyorsa, uyuşturucu kullanımı ta dokuz on yaşında öğrencilere kadar düştüyse, okul kapılarına kadar düştüyse, e o zaman siz işinizi düzgün yapamıyorsunuz. Tabii Erdoğan durur mu? O da yapıştırıyor tepkiyi Kemal Kılıçdaroğlu'na. Diyor ki şu anda yüzlerce insan uyuşturucudan içeride. Uyuşturucu ticaretinden değil. Ama sen Kılıçdaroğlu, senin içinde kuru sulu içenler var. Bunlar ortada. Üsluba bakar mısınız ya? Ülkenin Cumhurbaşkanı kameraların karşısına geçmiş ortak yayında, havuz medyasının tamamı ortak yayınlıyor. Bu lafı kullanıyor. Kuru sulu içenler var diyor. Ya ne fotoğraflar çıktı, ne videolar çıktı, ne haberler çıktı. Zerre kadar utanma emaresi görmedik. Bunların hiçbirisi olmamış gibi davrandılar bakın. Kokain çekenler, bilmem neler, pudra şekeri diyenler, neleri gördük bakın. Süleyman Soylu'nun ne fotoğraflarını, kimlerle fotoğraflarını gördük. Ya birisi uyuşturucudan tutuklanıyor, yakalanıyor, bir şey oluyor. Hemen herkes Google'a bu adamın Süleyman Soylu'yla fotoğrafı var mı diye onu arıyorlar ya. Hemen Instagram hesabına falan bakıyorlar, Twitter'ına falan bakıyorlar Süleyman Soylu'yla fotoğrafı var mı diye. Ve genelde de oluyor. Ama ilk kez bu kadar yüksek sesle tepki gösteriyorlar. Kemal Kılıçdaroğlu çok doğru bir noktaya parmak basmış olabilir. Peki bunun sonrasında ne olur? Kemal Kılıçdaroğlu'nu tutuklayabilirler mi? Tabii ki tutuklayabilirler. Cezaevine atarlar mı? Tabii ki atabilirler yani. Tabii ki atabilirler. Bunun önünde hiçbir engel yok. Bunun önünde hiçbir engel kalmamasını sağlayanlardan birisi de Kemal Kılıçdaroğlu. Yani dokunulmazlıkların kaldırılmasına anayasaya aykırı ama evet diyeceğiz diyen de kendisiydi. Ha inşallah öyle bir şey olmaz. Seçim öncesinde böyle marjinal bir hamle yaparlar mı? Bilmiyorum. Yani böyle bir hamle yapacaklarsa önce onun anketini yaparlar. Önce onun istatistiğini bir tutarlar, araştırmasını yaparlar. Oy getirir mi, getirmez mi, ne getirir, ne götürür bunun hesabını yaparlar. Yapılan anketlerden bir yenisi daha paylaşılmış. Yöneylem araştırmanın anketine göre Erdoğan'ın artık konsolide edebileceği bir yüzde ellisi yok demiş. Bu ne anlama geliyor? Hani Erdoğan'ın Gezi Parkı eylemlerinde yüzde elliyi evde zor tutuyorum dediği bir şey vardı ya. Yani diyor ki benim yüzde ellilik bir kitlem var, benim bir işaretimle sokağa dökülürler. Yani ben bir darbeye haber alırım. Ta bir ay iki ay önceden darbeden haberim olur. Sonra beklerim. Beklerim ki Allah'ın lütfuna dönüşsün. Yani darbeye maruz kalmış ama bu yükün altından kalkmış kahraman Cumhurbaşkanı pozlarıyla gezmek için bir işaretimle insanları sokağa dökerim. Yüzlercesi ölür ama olsun Allah'ın lütfu. Bunların hepsi kader filan derim. Yöneylem araştırma diyor ki artık öyle bir yüzde elli yok. Tamam, çok güzel, kulağa hoş geliyor ama Erdoğan'ın da yüzde elliye ihtiyacı yok. Erdoğan yüzde kırk olabilir. Erdoğan yüzde otuz beş olabilir. Karşısında yüzde altmışlık, yüzde altmış beşlik ona oy vermeyen, bu düzenin değişmesini isteyen bir çoğunluk da olabilir.
Erdoğan'ın yapmak istediği tek şey o yüzde altmışı, yüzde altmış beşi dağıtmak. Bir araya getirmemek, bir araya gelmemelerini sağlamak. Bunu başardıktan sonra Erdoğan yüzde kırkla da iktidarını sürdürebilir. Buyurun size acı ama gerçek bir örnek. AK Parti başörtüsü anayasa değişikliği için H D P'yi de ziyaret etti. Devamını okumayacağım. Bu tartışmaya hiç girmeyeceğim. Erdoğan'ın, AK Parti'nin başörtüsü anayasa değişikliği referandum referandum amacının ne olduğunu sürekli konuşuyoruz. Hepimiz de çok iyi biliyoruz dertlerinin ne olduğunu. Ama burada asıl dikkat etmemiz gereken konu şu. AK Parti heyeti, grup başkan vekili bilmem kimi, osu busu Adalet Bakanı gidiyor H D P'yi ziyaret ediyor. Sonra da bunu haber yapıyorlar. Gayet normal. H D P bir muhalefet partisi değil mi? Ve Türkiye'de bayağı bir muhalefet partisi var. Türkiye'de şu an muhalif düşüncede olan insanlar çoğunlukta. Gerçekten öyle. Yani bütün anketler bunu gösteriyor. Ama Erdoğan o yüzde altmışı paramparça ediveriyor. Kendileri istediklerinde rahat rahat H D P ile gidip oturup konuşuyorlar. Ama muhalefet partileri H D P ile oturmayız, aynı masada bulunmayız, kesinlikle konuşmayız, öyleydi böyleydi falandı filandı derken H D P'den birileri çıkıp bir şeyler söylüyor. İYİ Parti'den birileri çıkıp bir şey söylüyor, bir araya gelemiyorlar. Ama AK Parti, ama Erdoğan çok rahat oturuyor, konuşuyor. Yani Erdoğan'ın muhalefet için çizdiği bir sınır var. Muhalefet o sınırın dışına çıkamıyor. Yani kuralları Erdoğan koyduktan sonra, Erdoğan'ın laflarıyla, sözleriyle, söylemleriyle muhalefet yapıldıktan sonra neyi nasıl değiştireceksiniz? Öncelikle o tabuları yıkmanız gerekiyor. Önce o duvarları yıkmanız gerekiyor. Çünkü karşınızda gerçekten omurgasız bir iktidar var. Gerçekten hiçbir karakteri, hiçbir duruşu olmayan, hiçbir ilkesi olmayan, iktidarda kalmak için her şeyi yapabilecek bir iktidar var. Bir rejim var, bir tek adam var ve siz buna karşı bin tane üzümün çöpü, bin tane armudun sapıyla muhalefet yapmaya çalışıyorsunuz. Bakın bir örnek daha. Erdoğan, İsrail'le ilişkileri tüm alanlarda ilerletme ümidimizi koruyoruz diyor. Hangi Erdoğan bu? İsrail'e söven, sayan, siyasi düşüncesinin temelini İsrail nefreti, Yahudi nefreti oluşturan Erdoğan, ben bu koltukta oturduğum müddetçe İsrail'le ilişkilerin normalleşmesi mümkün değildir diyen Erdoğan. Sonra İsrail Cumhurbaşkanı'nı krallar gibi karşılıyor. Tabii tabii sarayda nasıl ağırlıyor, atlı birliklerle filan karşılıyor yani. Sonra bunları söylüyor bakın. Ne kadar rahat, ne kadar profesyonel, ne kadar kolay tükürdüğünü yalayabiliyor. Ve bizim muhalefet cephesi maşallah bir araya gelip de oturup da bir şeyi çözemiyorlar. Omuz omuza verip de ülkenin önündeki engelleri kaldırmak için fedakarlık yapamıyorlar. Yani bagajlarında ne varsa ortaya koyuyorlar önce. Ya kapatın bagajlarınızı. Bir kapatın o bagajları. Önünüzde koca bir ülke var, koca bir gençlik var, koca bir nesil var ve heba ediliyor, israf ediliyor.
Ama Erdoğan son derece esnek. İsrail gidilir, Mısır barışılır, Birleşik Arap Emirlikleri on beş Temmuz'un finansörüymüş filan geçiniz, katil demiş bilmem ne demiş geçiniz, umrunda değil. Devlet Bahçeli ile küfürleşmişler, önemli değil, sarılırlar, öpüşürler, barışırlar. Siz üzümün çöpünü, armudun sapını aşamazken bakın polis A K P'nin teşkilatına dönüyor. Koskoca emniyet teşkilatı A K P ilçe teşkilatına dönüyor. Ve devletin polisleri, devletin memurları çıkıyorlar, A K P'nin seçim şarkısını seslendiriyorlar. Yani karşımızda normal bir devlet sistemi kalmadı. Karşımızda normal devlet kurumları kalmadı. Karşımızda normal yargı erkleri falan kalmadı. Kuvvetler ayrılığı falan kalmadı. Bitti. Ta bu noktalara kadar düşen seviyeyi nasıl toparlayacağız? Bu enkaz nasıl kaldırılacak? Bu enkazın kaldırılabilmesi için bu gidişattan memnun olmayan herkesin fedakarlık yapması gerekiyor. Herkesin özveride bulunması gerekiyor. Herkesin birbiriyle yan yana gelebilecek müşterek noktalar bulmak için özel gayret göstermesi gerekiyor. Bugün yine enflasyon oranları açıklandı. TÜİK diyor ki Türkiye'nin enflasyonu yüzde seksen beş virgül elli bire yükselmiştir. Bu nedir biliyor musunuz? bin dokuz yüz doksan sekiz yılından sonra ulaşılmış en yüksek enflasyondur resmi verilere göre. Resmi veriler böyle. Ama ENAG diyor ki enflasyon yüzde yüz seksen beştir. Arada yüz puanlık bir fark var sevgili izleyenler. Artık yani bunun üzerine konuşabileceğimiz bir şey yok. Dediğim gibi bildiğimiz anlamda normal devlet kurumları kalmadı artık. Hepsi saraya bağlı bir şekilde çalışıyor. Sarayın gönlünü hoş etmek için çalışıyorlar. TÜİK de görevini yapıyor. Hem de öyle bir görev yapıyor ki yıl bitecek sevgili izleyenler. Artık iki bin yirmi iki yılını da bitireceğiz. Yeniden maaş zamları konuşulacak. Çalışanların, emeklilerin maaş zamları konuşulacak ve maaş zamları TÜİK yüzde seksen beş dediği için bunun üzerinden hesaplanacak. Ama çalışanlar, emekliler, memurlar, aklınıza kimler geliyorsa bütün vatandaşlar borçlarını öderken yüzde yüz yirmilerle, yüzde yüz otuzlarla ödeyecekler. Ve epistemolojik kopuşların kralı Nurettin Nebati enflasyon belasından kalıcı olarak kurtulacağız demiş. Bak yine kendi ürettikleri bir şeye yabancı bir şey, yabancı bir nesneymiş gibi yaklaşıyorlar. Hani yabancı bir nesne yaklaşıyor efendim diye. Yani enflasyon belası, enflasyon canavarı. Ulan hepsini siz yaptınız zaten. Sanki bunlar göklerden gelen bir bela bunlar. Bunlar yer altından çıkan canavar. Bunlar böyle mitolojik canavarlar bunlar. Onlarla mücadele ediyorlar. Ya siz varsınız diye onlar var zaten. Çorapları leş gibi kokan adamın evi temizleme çabaları. Ev güzel koksun diye uğraşıyoruz. Bu pis koku belasından kurtulacağız diyor. Oğlum dişlerini fırçala. Ya git temiz çorap giy. Bir yıkan lan, bir gusül abdesti falan al yani. Memleketi ne hale getirdiniz? Leş gibi kokuttunuz yani. Enflasyon belası. Belanın kim olduğu, belanın ne olduğu gayet güzel bir şekilde ortada duruyor. Aile Bakanı Derya Yanık. Üç çocuk fobisinin bu kadar travmatik olduğunu bilmiyordum demiş. Ay ne şirin bir açıklama. Ne şirin bir aile bakanı. Sevgili izleyenler, kadınlar için bir destek programı açıkladılar. Hangi kadınlar için? Kocası vefat etmiş kadınlar için.
Dediler ki kocası vefat etmiş bir kadın ev almak istediğinde biz ona destek sağlayacağız. Harika, çok güzel ama bazı şartlar var. Bu kadının üç çocuğu olması gerekiyor en az ve bu çocukların da on sekiz yaşın altında olması gerekiyor. on sekiz yaşın altında en az üç çocuğu olan bir kadının kocası ölmüş olursa ve bu arada San Marino Almanya'yı sekiz sıfır yenerse, Brezilya'da Faroe Adaları'yla dört dört berabere kalırsa gruptan çıkacağız. Sanki milli takımın gruptan çıkma hesabı yapıyoruz. Kadınlara yardım yapacaklar ama üç çocuk şartı koşuyorlar ve Aile Bakanı Derya Yanık da diyor ki üç çocuk fobisi diyor, ne kadar travmatik bir etki bırakmış sizde filan diyor. Bakın sevgili izleyenler, bunu diyen kadının on üç çocuğu yok. Bunu diyen kadının dokuz çocuğu da yok. Bunu diyen kadının hiç çocuğu yok. Hiç evlenmemiş Aile Bakanı Derya Yanık. Ve bu bizim umurumuzda bile olmamalı. Bu bizi hiç ilgilendirmemeli. Ama bu lafı ediyorsan ve senin genel başkanın çocuk yapmak istemeyen kadın yarımdır, kadın değildir diyorsa, e sözün de muhatabı sen oluyorsan diyebilecek bir şey yok. Diyebilecek bir şey yok. Gider ayak galiba diyorum ya, yapılmadık hiçbir saçmalık bırakmayacaklar. Ellerinde bir liste var. Bakalım hangi abuk subuk lafı etmedik biz? Hangi saçmalığı yapmadık? Hangi konuda seviyeyi dibe kadar düşürmedik? Bir bakalım diye bütün listeyi tamamlayacaklar. Brezilya seçimlerini ve sonrasındaki gelişmeleri büyük bir heyecanla ve ilgiyle takip etmeye devam ediyoruz. Çünkü Sao Paulo düşerse Ankara'da düşer. Neyse, Devlet Bahçeli gibi konuşmayalım da. Brezilya'da hala ilginç şeyler oluyor. Bolsonaro tam anlamıyla mağlubiyeti kabul etmiş değil ve başkanlığı devretmesi için bu yılın bitmesi gerekiyor. Yani iki bin yirmi üç Ocak bir itibariyle Lula devlet başkanı olabilecek. Ama bu arada Bolsonaro'nun destekçileri bize çok tanıdık gelen tepkiler vermeye başladılar. Mağlubiyeti kabullenmiyorlar, kabul etmiyorlar ve kışlaların önüne giderek orduya darbe çağrısı yapıyorlar. Ordu göreve diyorlar. Yani kendilerini devletin sahibi olarak gören zihniyet genelde böyle yapar. Umarım Brezilya'da asla böyle bir şey olmaz. Şu an öfkeli olan kalabalıklar sakinleşir. Bolsonaro mantıklı açıklamalar yapar ve normal bir geçiş yaşanır. Evet. Yani bu dileklerimi Türkiye için de dileyebilmeyi temenni ediyorum. Yani inşallah Türkiye'de de normal bir geçiş olur da Türkiye artık yavaş yavaş yeniden demokrasiye doğru yol alır. Türkiye hiçbir zaman, hiçbir dönem süper, mükemmel bir demokratik rejim olmadı ama bakarsınız bu seçimden sonra aldığımız derslerle, tabii yediğimiz kazıklarla, onca hırpalanmadan sonra demokrasinin ne kadar değerli bir şey olduğunu, kuvvetler ayrılığının ne kadar kıymetli olduğunu, adaletin ne kadar vazgeçilmez olduğunu, insan haklarının ne kadar hayati bir şey olduğunu anlamış bir toplum olarak ve bu kadar da ders aldığımıza göre daha iyiye doğru bir yol alabiliriz. Olur mu dersiniz?